<laughs> Alıyoruz da yetmiyor.
Ulan var ya şöyle içeriye girseydim Oğuz'la.
Burada bırakayım kendimi.
Bu Balboa'yı alırdım. <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu? Birine mi çarptık?
Acısı sonradan geldi.
Birine mi çarptık?
Memurum iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Bu arkadaşın gözlerinde sıkıntı var da göz değiştirmek lazım bu arkadaşın.
Ee, acaba gelirken izin aldık mı sen askerlerim?
Anladım anladım.
<laughs> Allah!
Lan in arabadan in.
Sal aşağı direksiyonu bırak.
Komutanım, komutanım ilk yardım biliyor musunuz? Komutanım, komutanım.
Sen ver açın bakalım.
İlk yardım biliyor musunuz ya?
Maalesef.
Adam
Joseph Bey, hayırdır böyle geliyorsunuz izin almadan falan filan.
Nasıl izin almadan ya?
Kolay gelsin.
Yani izin almadan de, görmedim devlet testinizi.
Oo biz üç saat önce aldık o izni.
Kimden aldınız acaba, ben de görmedim izninizi. Hmm, bir de saygısızlık burada. Anladım.
üç saat önce geldik biz buraya.
Acaba niçin gelmişsiniz bilebilir miyim?
E, beyefendi yolda kalmış da biz bu beyefendiye araç bin demeden araca bindi.
Evet.
İyi beyefendi.
Neredeydi o?
Ee, yok şu an gitti kendisi.
O şu an rahmetli oldu.
Araç binmeden
Personelinize yardım ettik.
Bir şeyim yok.
Askerlik yapmamış herhalde, biz onu bir alalım, askere götürelim onu.
Buradaki herkes askerlik yapmış biridir.
Arda Arda
Öyle mi?
Şimdi bunu
Sayın askerlerim, artık aracınıza binip bence gidebilirsiniz.
Arda amirim.
Bak benim de dişlerim kasılıyor ama.
Hmm, öyle mi olmuş? Arkadaşları uğurlayalım isterseniz. E, Martin,
Ya burada bok kokuyor ya.
Amirim adam ölüyor ölüyor.
Efe, Martin.
Dinliyorum.
Adam yaralı.
İkiniz de motorlarınıza binin, askerlerimize eşlik edin.
Arda abi.
Oo, oo North Face satılık mı?
Arda abi gelsene.
Bir gelir misiniz? Amirim
Gel boş ver.
Satılık mı?
Yok değil.
Satla.
Hangi satılık?
İlk yardım bilen var mı? İlk yardım bilen var mı?
Sat sat.
Maalesef maalesef.
Sat sat alayım abi.
Şeriflerim siz bilmiyor musunuz ya?
Yok canım, bize ilk yardım öğretmediler.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Adam geberiyor gidiyor.
Joseph Ford.
Nerede?
Bak burada.
Sat sat Saron.
Yok.
Wow.
O, bir milyon iki yüz bin verdim bu ikisine.
Alayım ben.
Satılık mı?
Tamam ben de bir milyon vereyim hadi.
Yok vallahi kurtarmaz.
Peki nasıl istersen.
bir milyon yüz ver anlaşalım.
dokuz yüz vereyim.
Mu lan?
Sayın askerlerim.
Buyurun buyurun Arda şefim.
Motorlarımız size eşlik edecektir.
Bunlar
Çok teşekkür ederim.
Mazot yok şefim, bekle, bunun mazotu yok.
Aa, aa.
Ah, ayağım kaldı, ayağım kaldı. Ah. Ah sikim kısım.
Allah, motorun altında kaldı kafası.
Ah.
Allah Allah.
Boynunu çevirmeyin, boynunu çevirmeyin. Motor kazası, dikkat.
Ya.
Ya eğitmen değil misin?
Motorcular her zaman.
Fail hayvanlık.
Öyle yapacaksın.
Şeriflik binasında kaza.
Şu an eğitmensiniz. O yere verilecekleri bana atarsanız ben atarım.
Tabi tabi hallederiz.
Joseph, isterseniz devreye atın motorlar, motor birimlerimizi bir kasaba.
Ee, biz şimdi şeyden kasabadan geliyoruz da
Hava alıp gelelim.
Aynen, alıp gelin mi?
isterseniz bir daha bir daha bir hava alırız ya.
Biliyorsunuz.
Bir manga.
Köpeğe sıkmışlar lan.
Joseph Bey sesiniz gelmiyor. Bak adam
Tabi tabi isterseniz isterseniz gidelim mi?
Tamam, siz gidin aracınıza binin, motorcular sizin arkanızdan gelecek.
Tamamdır.
Ya komutanım sürün sürün.
Martin.
Ben bir arabayı çevireyim kimseye dokundurmadan.
Aman aman dokundurmayın da.
Ben sinirli bir insanım ha.
Allah.
Geçin ya.
Bak şimdi ne yapacağım.
Ya.
Pit yemiyor mu? Oh my god.
Güvenliğiniz bizden sorumlu komutanım.
Ben de yakayım sireni.
Bu motorlar pitliyor mu?
Pit ne oğlum?
Giyiyor galiba.
İsterseniz deneyin.
Pit de...
Bir deneyelim mi?
Olur olur deneyelim. Buyurun.
Aaaa!
Allah. Motorcu haklı.
Allah.
Yiyor musun?
Aaaa!
Allah.
İyi misin?
Aaaa!
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyi mi? Amma koyduk amma.
Allah.
Pardon.
Ayak, bacak, kol her şey birbirine girdi.
Memurum.
O evde kimse yok mu lan?
Bir saniye bir saniye çekilin.